Bu konuşmalardan sonra peki mevcutta stajyer avukat arkadaşlara ya da öğrenci arkadaşlara bu staj sürecini ya da okul sürecini nasıl verimli geçirebilecekleri yönünde önerileriniz neler peki?
Hı. Hı. Bunu ikiye ayırabilirim. Okulu nasıl geçirebiliriz? Stajı nasıl geçirebiliriz? Yani okulda birincisi bir miktar kendi pişmanlığımdan da bahsedebilirim burada. Çok fazla derse odaklanmak ya da dersten çok fazla sosyalliğe yönelmek. İkisinin arasında bir dengeyi sağlamak lazım. Yani boş bir üniversite dönemi, dönemi geçirdiğimi söyleyemem ama biraz daha ineklemek isterdim. Biraz daha üniversiteye gitmek isterdim. Yani çok ders geçme odaklıydım. Ama biraz üniversiteden alınacak farklı şeyler de var. Hani o üniversitenin anlamına da baktığımızda üniversite kelimesinin o oranın yarattığı atmosfer, bundan da faydalanmak lazım. Şey kısmına geleyim, staj kısmına. Stajda da bir öğrencinin yazları genellikle stajla geçirmesini ben çok şiddetle tavsiye ederim. Sadece yazla yetinmeyip dönem içerisinde de bağlantılı bulunduğunuz aslında birkaç büro olmasında, oralara uğramakta, meslektaşlardan bir şeyler öğrenmekte çok fayda var. Üniversiteden alamadığımız şeyleri onlardan almakta çok fayda var. Ve burada verdiğim örnek şu oluyor genelde. Hatta birçok avukattan bu örneği duymuşsundur. Sünger gibi olmak. Bir süngeri bir sıvının üzerine koyarsınız, o çeker. Bir stajyer avukatın da bir iş kendisine yaptırılırken ya da kendisine bir şey anlatılırken dayanaklarını öğrenmeye çalışması. Şöyle somutlaştıralım. Bir noter ihtarnamesini gidip notere vereceğiz ve karşı tarafa bir ihtarname göndereceğiz. İhtarname örneğin Türk Borçlar Kanunu üç yüz kırk yedinci maddesine göre işte bir tahliye talebi vesaire bir şey olsun. Hemen burada bir stajyer avukatın ya da bir öğrencinin yapması gereken, hatta mesleğe yeni başlayan bir avukatın da yapması gereken, hani bana bu verildi, ben bununla gideceğim notere ama bunun dayanağı nedir? Yani bu soru çok önemli bir soru. Dayanağı nedir? E hemen e, Borçlar Kanunu üç yüz kırk yedinci maddesini açıp okuyup bu konudaki içtihatlara bakıp konuyu da bir yandan öğreniyor olmak lazım. İstinaf dilekçesini alıyoruz, gönderiyoruz ya da yazıyoruz. Belli bir şablonlardan faydalanıyoruz. Burada dayanak ne varsa, neye atıf yapılmışsa onların hepsini öğreniyor olmak lazım. Zaten biraz stajla okul eğitimini ayıran şey de bu oluyor. Okul eğitiminde bir şeyleri teorik olarak öğreniyoruz. Benim biraz kişisel bir durumum da olabilir. Teorik olarak öğrendiğim, sahaya yansıtmadığım her şeyi ben çok çabuk unuturum. Bir şeyi yaparak ben öğreniyorum. Hatta avukatlar bunu sıklıkla söyler. Avukatlık mesleği yaparak öğrenilen bir meslektir. Ama burada şunu ayırmak lazım. Yaparak mesela avukat katipliği denilen bir meslek var. Avukatların yanında çalışan, hukuk fakültesi eğitim genellikle almamış olan avukat katipleri vardır. Onlar dayanaklarını birçok zaman bilmezler. Ya da bilmeleri birçok zaman gerekmez. Alıp bir evrakı bir yere teslim etmesi gerekir. Onda pratik vardır, teori yoktur. Üniversite öğrencisinde de teori oluyor, bu sefer pratik olmuyor. İkisini bir araya getirmek lazım. Yine şu örneği verebilirim. Bir mahkeme kalemine gittiniz, bir evrak teslim ettiniz ya da bir şey talep ettiniz. Onun yapılmayacağı söylendi ama hukuka aykırı bir memur direnişiyle karşılaştık. Bu durumda avukat ne yapmalı? Şu yanlış bir argüman olur. Ya biz hep böyle yapıyoruz. Ama bakın yandaki mahkemenin kalemi şöyle yapıyor. Buraya çok basit bir cevap verir memur. Der ki hayır ben öyle yapmıyorum. Yani burada hukuki bir zemin olmuyor. O işte biz böyle yapıyoruz diyoruz. O da hayır ben böyle yapmıyorum dediğinde burada referans nedir? Aslında referans hukuk. Yazılı hukuk kuralı.
Angaje olmamak lazım bir de.
Evet. İşte bu avukat katibi argümantasyonu. Hani avukat katibi o memur kalem odasından çıkar ve avukatını arayıp ya İşte böyle böyle dedi, ben ne diyeyim diye argüman almaya çalışır. Bir avukatın sağlaması gereken, okulda tamam teorik eğitim aldık ama bunu pratiğe getirirken bir yandan teorik altyapısını oturtursak orada memura şunu diyebilmek lazım. Bakın avukatlık kanunu falanca maddesine göre benim şu an bu dosyayı inceleme yetkim var mesela gibi, bu altyapıyı da bir yandan staj süreci bize sağlıyor olmalı.
Şöyle, bugün şey, şeyden bahsettik, işin öğrenci ve staj kısmından bahsettik malumunuz. Bir hukuk bürosunun ihtiyacı olan aday profili nasıl peki? Bundan da bahsedebilir misiniz?
Bu konuyu meslektaşlarla da sıklıkla konuşuyoruz. Hem kendi ofisimize stajyer avukat ya da e, avukat alımlarında hem de tür işte staj, sınıftan sahaya staj programı gibi programlar kapsamında ya da dışında ofise gelen diğer başvurularda hani bize gelen bir, bize adım atan bir kişi için adım attı ve birlikte çalışacaksak e, hangi şartlar altında çalışmalıyız? O bize ne sağlayacak? Biz ona ne sağlayabiliriz? Bu meslektaşlar arasında sıklıkla konuştuğumuz bir konu. Şöyle, burada şunu vurgulamak isterim. Yani çok geniş bir konu olduğundan hani bir e, hukuk bürosuna nasıl başvuru yapılmalı, mülakatlarda ne yapılmalı, bu başlı başına bölüm olacak bir konu. E, burada şu noktası, evet.
Bu da ayrı bir bölümümüz bu arada, onu da söylemiş olalım.
Ha, onu ayrıca zaten konuşacakmışız. Burada vurgulamak istediğim nokta şu: hukuk fakültesi öğrencileri olarak biz şeye çok odaklanmıyoruz. Hani biz bu fakülteyi bitireceğiz ve ileride bir işe başvuracağız ve profesyonel bir iş hayatına gireceğiz gibi bir kendimizi üniversitedeyken bu konuda yetiştirme gibi bir eğilimimiz olmayabiliyor. Dolayısıyla biraz sudan çıkmış balığa dönebiliyoruz. Üniversiteden çıkıyoruz, bir staj başvurusu yaparken bunu bir profesyonel iş hayatına girmek gibi değil de sanki bir eğitimin devamı gibi, hani sanki yüksek lisans eğitimi alacağız orada gibi görebiliyoruz. Bunun da biraz turnusolü olabilecek. Öğrencilerin başvurularında sıklıkla şu yere yer alır. Kendimi geliştirebileceğim bir ofis arıyorum. Burada şunu, şunun en azından farkında olmak lazım. Bir büroya başvururken ya da bir başka bir alanda da düşünün. Bir mühendis bir şirkete başvuracak. Öncelikli olarak vurguladığı şey kendi talebi değil de oraya ne sağlayacağını ortaya koymak olmalı aslında. Yani bir hukuk fakültesini bitiren, işte H R G S'ye geçmiş şu anki koşullarda bir öğrencimiz artık stajyer avukatlığına başlayacak ve bir hukuk bürosuna başvuruda bulunuyor. Diyor ki ben kendimi geliştirebileceğim bir büro arıyorum. Bu ne demek? Ben bir talep ortaya koyuyorum anlamına geliyor. Ama bu bir mülakat sahnesi kafanızda canlandırın. O masanın bir tarafında bir işi talep eden kişi var. Bir de o kişiyi istihdam edecek, işe alacak ya da staj için kabul edecek, ofiste onunla beraber çalışacak olan bir avukat var. Oradaki avukatın bakış açısı da şu. Hani bu stajyer avukat ya da avukat gelsin, benim kafamdaki şu an benim işte akşam ofisten geç çıkmama sebep olan şu işleri alsın, sahiplensin ve götürsün gibi. Onun beklentisi öncelikli olarak bir işin sahiplenilmesi, kendi işi gibi görülmesi ve yapılması. Stajyer avukatın da bakış açısı sadece kendini geliştirebileceği noktasında kaldığında bu bir bakış açıları arasında bir örtüşmeme durumuna yol açıyor. Burada benim kafamdaki sihirli cümle şu. Hani biraz tavsiye olarak aktardım ve biraz benimsenmesini de tavsiye ettiğim. Tamam, stajda da bir eğitim süreci olacak ama bir yandan da bunun bir profesyonel iş olduğunu da akılda tutmak lazım. Ve başvurularda da ve mülakat süreçlerinde de ve devamındaki çalışmada da bunu dikkate almak lazım. Şunu yapması gerekiyor bir stajyer avukatın ya da avukatın ya da bir öğrencinin. Ben Bana aktaracağınız, bana tevzi edeceğiniz işleri kendi işim gibi sahiplenirim, yaparım. Liyakatlı bir şekilde aldığım eğitim, aldığım eğitimin gereğini burada ortaya koyarım ve bir yandan da bu işleri yaparken de kendimi geliştirmeye çalışırım. Sizden alacağım tecrübeler ışığında, sizin bana aktaracağınız işler ışığında bir yandan da kendimi geliştirmeye çalışırım. Yani ikisini bir araya getirmek lazım. Çok temel tavsiyem bu olur bu noktada.
Yani katip olmadan hukuk bilgisini kullanarak, iş bitiricilik yaparak karşılıklı istişare ve gelişimle yürüyecek bir iş ilişkisi arıyoruz.
Evet.
Tabii çalışacak meslektaşın aradığı şey de ücret tatmini ve yine mesleki saygınlık bu noktada diyebilirim.
Evet.
Çünkü iki tarafta da bulunduğum <laughs> zamanlar oldu.
Doğru. <laughs> Hepimiz.
Evet. Bunlardan konuşmuşken, seçilecek aday profilinden bahsetmişken meslektaş veya stajyer avukat olarak şu an mesleki gelişimle ya da gelişen teknolojiyle birlikte avukatlığı icra ederken edinmemiz gereken özellikler, yetkinlikler sizce nelerdir?
Bu çok güzel bir nokta. Bir avukatın edinmesi gereken yetkinlikler giderek değişiyor ve bunlara biraz ayak uydurmak gerekiyor. bin dokuz yüz elli yılının avukatlığıyla günümüz arasında önemli farklar var. Örneğin burada bir şeyden bahsedebilirim. Hukuk teknolojileri, işte legal tech dediğimiz alan mesleki hayatımızın içerisinde ve mesleki yetkinliklerin arasında giderek daha fazla giriyor. Örneğin biz ofisimizde bir otomasyon sistemi kullanıyoruz. Onun dışında bir telefon iletişimi için bir e, bulut santral sistemi kullanıyoruz. Ondan da çok memnunuz. Bunun için arada ben ufak bir reklamını da yapayım. Kendim de bir e, hukuk bürosu nasıl kurulur ve nasıl e, yönetilir başlıklı bir YouTube video serisi yapmıştım. Orada buna özellikle iki bölüm ayırdım. Hukuk teknolojileri kısmına. Genel hukuk teknolojileri bir bölümdü. Otomasyon çok önemli olduğu için ayrı bir bölüm şeklinde çekmiştim. Bunların yeni nesil tarafından takip ediliyor olması lazım. Çünkü geçmişte biraz lüks olabilecek şeyler günümüzde bir zorunluluk haline geldi. Şöyle örnek vereyim. Nasıl bir, yani bize ne katar bu? Yani bu yetkinliği sağlamak bize ne katar? Dolayısıyla tersten okuyacak olursak bu yetkinliğin olmaması bize ne tür eksikliklere bizde yol açar? Örneğin beş altı yıldır yaklaşık olarak ofisimizde bizde fiziki dosya hemen hemen yok. Evrak asılları olan dosyalar dışında her şey dijitalde. Dolayısıyla ben telefonumun ve bilgisayarımın olduğu bir yerde tamamen ofisimle beraber geziyor gibiyim. Bu da şu anlama geliyor. Ben duruşmalara da bu şekilde gidiyorum. Müvekkil görüşmelerine de bu şekilde gidiyorum. Müvekkille görüşürken, müvekkil ofisime geldiğinde de önümde sadece bir bilgisayar olur. Bütün dosyalar zaten içerisinde olur. Yine şöyle bir örnek verebilirim. Bir müvekkilim şunu sordu. Örneğin bir boşanma davam var. Tanıkların dinlendiği duruşmanın tutanağını istiyorum diye başıma gelen de somut bir olay. Hani ikinci celsenin duruşma tutanağını istedi örneğin. Benim için bunu göndermek bir buçuk dakikalık bir iş. Hatta ben bunu plajdayken yaptığımı hatırlıyorum. Böyle bir müvekkil bir şey istedim. Ya plajdayken tık tık attım. Hani bu kadar. Ama aynı durumda başka bir meslektaşın bir şey yaşadığını hatırlıyorum. Ben bir meslektaştan evrak istedim. Dedi ki ben şu an şehir dışındayım, ofisim Bayrampaşa'da, ben bu evrakı ofise gittiğimde haftaya size tanıtıp gönderebilirim gibi. Bu bana biraz işte taş devri gibi geliyor. Yani Dolayısıyla bu biraz temel bir yetkinlik ve bir düzen sağlama anlamında da önemli. Yine otomasyon içerisinde de ele alınabilecek bir konu. Gelir gider kaydının da dijital zeminde ve sağlıklı şekilde tutulması. Bu mesela Excel tablolarıyla bunu bir yere kadar yapabiliyorsunuz ama düzgün bir muhasebe uygulaması kullandığınızda ya da kullandığınız otomasyon buna bir altyapı sağladığında bu çok fark yaratan bir şey oluyor. Şöyle örneklendireyim. Ticaret hukuku alanında çalıştığımdan bahsetmiştim. Örneğin bir şirkete danışmanlık verirken şirketin muhasebe departmanı sizinle iletişime geçtiğinde işte avukat bey, avukat hanım bizim cari hesap hesap ekstremizi gönderin. Bunu siz işte dosyaların içerisine elle tuttuğunuz notları iletmeye çalışırsanız ya da oradan bir şeyler toparlamaya çalışırsanız aynı dili konuşamıyor olacaksınız. Yani bir şirketin bir şirketlerin arasında bir dil var. Hani cari hesap gönderirler, cari mutabakatlar alırlar. Bizim de avukat olarak onların o sistemine ayak uydurmamız lazım. Sağlıklı bir şekilde tutulmuş işte masraf belgeleriyle beraber bir cari hesap ekstresi gönderebiliyor olmamız lazım. Yani bu bunları biraz lüks bir şey gibi konuşuyor olmak aslında biraz utanç verici olabilir. Yani bunlar bana çok temel olması gereken şeyler gibi geliyor. Dolayısıyla yeni neslin biraz bu noktada bunlara hazırlıklı olması lazım. Yani ben teknoloji okur yazarlığı, teknoloji alanında açıklığa biraz sahip olmam lazım demesi lazım.
Yani demek istediğiniz aslında çağa ayak uydurup teknolojiyi de meslekle birlikte kullanıp aslında verimli ve etkin şekilde yönetmek. Çünkü artık bahsettiğimiz şeyler saatler, zamanlar ve mesailer alıyor.
Evet.
Baktığımızda ve karşılaştırdığımızda birinin maliyeti daha fazla.
Evet.
Diğeri hem zamandan tasarruf hem kafa rahatlığı sağlıyor. Ben bu noktada Abdulkadir Bey'in bahsetmiş olduğu kendi videolarını da stajyerken izlemiştim. Onları da kesinlikle tavsiye ediyorum size.
Orada şunu ekleyebilirim. Mesela iş geliştirme de güzel bir başlık. Hani hukuk teknolojilerinden bahsettik, otomasyonu biraz ele aldım. İş geliştirme biraz okulda da biz şeyi de atlayabiliyoruz ya da staj süreçlerinde ben bir iş yöneteceğim. Dolayısıyla hani biraz işletme mantığıyla, üniversitelerdeki işletme bölümlerinin mantığıyla bir iş nasıl kurulur, nasıl yönetilir, iş nasıl verimli yapılır? Sadece şey değil, bir davayı aldım, dilekçelerini yazdım, yürüttüm değil. İşin biraz ölçeği büyüdüğünde, daha fazla dosya aldığında ya da birden fazla meslektaş beraber çalıştığımızda bunu bu organizasyon nasıl sağlayacak? Aramızdaki görev akışı nasıl olacak ve bunu verimli ve bir şeyleri gözden kaçırmadan nasıl yapacağız? Bunları da bir yandan hem kafa yoruyor olmak lazım hem de bunları alabileceğiniz bürolarda koruyor. O avukatlarla beraber mümkün mertebe onlardan tecrübelerinden faydalanıyor olmanız lazım.
Evet, avukat çünkü hem C E O, hem İ K'cı, hem muhasebeci, hem <laughs> insan kaynaklarını yürütüyor.
Çok doğru.
Hepsine sahip olmak zorundasınız gerçekten böyle.
Çok doğru.
Ben Abdulkadir Bey'e teşekkür ederim. Bugünkü bölüm için sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Çok güzel şeyler konuştuk. Umarım sizler için de faydası olur. Teşekkür ederim.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.